Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gece uyku tutmadı. Biraz gezindim, haberleri falan okudum kriptolar hakkında. Kafama takılan bazı şeyler oldu. Onları da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sözde söz konusu işte Türkiye'de kaldıraçı yasaklamak istiyorlar anayasaya göre. Yani meclise sunulmuş. Bir de ayrıyetten de e, bu yüzde beş vergi koymak istiyorlar. Ee, ben de yurt dışında yaşıyorum zaten. Kriptola uğraştığımdan dolayı ben yüzde otuz vergi ödüyorum. Yani tam yüzde otuz değil de yüzde yirmi yedi virgül beş falan ödüyorum. İşte yüzde otuz desek düz <laughs> yüzde otuz olur. Şimdi arkadaşlar bu konu hakkında şunu söylemek istiyorum. Ee, bir taraftan seviniyorum, bir taraftan üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü çok trader arkadaşım var. İşin ehli olan, kumarbaz olmayan, çok güzel trade atanlar var. Ve bunlar da çok güzel geçimini trade'den sağlayan bazı arkadaşlarım var. Ve bazı bir kesim var. İşte e, F I B gruplarını, işte fenomenleri takip edip de onlara göre işlem açıp para kaybedip bunlar da tabii bu piyasayı çok etkiliyor. Neden? Çünkü onlar girdikçe yani hacim çoğalıyor. Bu sefer grafiklerde gördüğümüz veriler, işte atıyorum, e, grafiklerde çıkış verileri var. Ama maalesef bu işte dediğim, e, fenomenler ya da tweet atanlar ya da F I B grupları, işte yüz bin takipçisi olan ya da yüz elli bin takipçisi olan bunlar bir nevi bizi engelliyor. Çünkü piyasada bir nevi para kazanması lazım. Bir de şöyle bir şey var. Borsalar genellikle, e, bunu Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti neden istiyor? Kaldırıcıyı yasaklamak. Çünkü adam bu sefer vergi ödeyemeyecek likide olduğundan dolayı. Bundan dolayı da bundan dolayı da işte atıyorum sadece spot alabilecek. Bu çıkar mı çıkmaz mı? Benim kendi görüşüm yüzde kaldırıcı tam olarak yasaklamayacaktır ama bir nevi sınırlama koyacaklar. Ne bileyim yüzde yirmi, yüzde on, işte yirmi x, on x gibi civarında bir kaldıraç devam ettireceğini düşünüyorum. Komple kaldıramazlar çünkü kaldırsalar yani o da olmaz. Biliyorum çünkü kaldırsalar bu sefer bizim millet ne yapacak? Kıbrıs'a taşınacak ya da ne bileyim Dubai'ye gidecek vesaire. Çok fazla kaldıracaklarını düşünmüyorum ama ve lakin bir nevi bu da borsayı etkileyecek mi? Tabii ki etkileyecek. Çünkü e, bu kriptoların kalkmasını ya da inmesine balinalar ilk baştan büyük bir etki yapıyor. Ondan sonra bizim gibi işte yüz yüz bin tane takipçisi olan, E, benim o kadar takipçim yok da hani e, dediği zaman işte long basın, oradan birden grafikler aşağı inmeye başlıyor ya da flash crash mum atıyor. Bunlar çok etkiliyor. İyi bir şey mi olacak? E, biliyorsunuz zaten bu bir seneden beri bu böyle bir söylenti var. En sonunda böyle bir anayasaya çıktı. Çünkü boğa sezonu olduğundan dolayı, kriptolarda çıkacağından dolayı bu kaldıraçlar genellikle engel oldu. Sonuçta bu kaldıraçlar bu kadar girmeseydi şu an eminim ki e, grafikler Bitcoin, Ethereum grafikleri daha güzel ilerlerdi. Tabii ki Bitcoin'de babası olduğundan dolayı da Ethereum'da bunların e, atası, altcoin'lerin atası olduğundan dolayı bunları bütün her şey zincirleme gittiğinden dolayı hepsini etkilerdi. Bundan dolayı da dolayısıyla etkilendi. Çok da etkilendi. Yani ben hatırlıyorum da geçen boğa sezonundan bu boğa sezonu çok farklı oldu. Geçen boğa sezonunda böyle sıkıntılar yoktu. E, bu boğa sezonu e, Bitcoin'in e, E T F onayı olma, olması ve ayrıyetten de e, insanlar e, geçen boğa sezonundan tecrübe kazanıp da aynı şekilde yine aynı yoldan aynı kaldıraca girmesi bizi bunu çok etkiledi. Bir de ayrıyetten de e, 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 büyük e, büyük fon şirketleri, ondan sonra R A K şirketleri, ondan sonra gibi e, şirketler, bunların kurumsal şirketler, yatırım şirketleri bunları e, aldığından dolayı biz bunu çok etkiledi. Yani bu ben hiç hatırlamıyorum ki e, ben geçen boğa sezonunda en son bundan önceki boğa sezonunda da kaldıraç kullandım. Hiçbir zaman hatırlamıyorum short girdim ama artık bakıyoruz ki e, e, boğa sezonunda short giriyoruz. Normalde short, <laughs> short pozisyonu her zaman ay sezonunda girilir. Çünkü boğa sezonunda her zaman short pozisyonuna girilmez kaldıraç kullananlar. E, biliyorsunuz ben de yayınlarımda her zaman söylüyorum. Kaldıraçlılar benden uzak dursun. Sadece spot yapanlar. E, ya ben size bir olayımı anlatayım. Geçen hafta bana biri yazmıştı. Ee, Çorum'dan burada selamlar arkadaşıma. Ee, Selam aleyküm Halil abi. Aleyküm selam. İşte abi ben e, sen çıkacak dedim bana. Ben de e, altı tane ineğimi, iki tane de koyunumu sattım. Kaldıraca girdim yüz x. Vay anasını. Ben bile hayatımda yüz x pozisyon açmadım kaldıraçta. E işte bilmem kaç e, kasasının iki x ile mi üç x ile mi ne girmiş. Hemen adamı to- tokatlamışlar. Tokatlayacaklar kardeşim yani. <laughs> Ve bana yardım eder misin? E kardeşim ben de birincisi bir altı tane inek yok. iki tane koyun da yok. Ben sana yardımcı olamam. Ha, altı tane ineğim olsa, iki tane koyunum olsa hadi neyse bir tanesini vereyim. Ama <laughs> öyle bir şey de yok bende. Kusura bakma, yardımcı olamam sana. Çorumlu kardeşim benim. Gibi böyle şeyler yaşıyoruz. O yüzden Devletin bir nevi belirsizlik olduğundan dolayı da insanlar her zaman düşünüyor ne kadar vergi koyacaklar. Söylentiler vardı. İşte biri de Avrupa yasasına uyacaklar. yüzde otuz gelecek. yüzde yirmi gelecek. yüzde otuz gelmesini ben düşündüm. Çünkü Avrupa ile takip ettiğinden dolayı yüzde otuz işte yüzde otuz vergi gelecek diye. Ama çok şükür yüzde beş diyorlar. Tabii ki bu dediğim şey birkaç ay sonra belirli olur. yüzde otuz ko-, şu an kendileri söyledi. yüzde beş vergi ko-, koyacaklarmış. Ee, inşallah bizim için bir sonuç olur. Çünkü bu son zamanlar iyice mide bulandırmaya başlamıştı. Ee, artık insanlar belirsizlik olmaya başladı. Ne kadar vergi koyacak? Kime sorsam biri diyor yüzde on beş, biri diyor yüzde yirmi, yüzde otuz. Netice olarak şimdi anayasa, anayasa koyuldu işte yüzde beş diyorlar. İnşallah da yüzde beş kalırlar. Kaldıraç konusunda da dediğim gibi e, benim düşüncem şudur. Devlet komple kaldıracı kaldırmayacak. Çünkü yani kriptoda kaldıracı kaldırdığı zaman Forex'te millet kriptodan Forex'e geçecek. E, Forex'te de biliyorsunuz yurt dışında da çok e, şey yapanlar var. Hani yurt dışındaki borsaları kullananlar da var. Ben de şu an isim vermek istemiyorum. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Yani ben sevindim. Ben açıkçası sevindim. E, bizim yani seksen milyonu düşünseniz ya, seksen milyonu e, iki milyonu sadece kaldırıcı girse seksen milyondan iki milyon, yani seksen kişiden iki kişi kaldıraç kullansa tabii ki bu borsayı çok etkiliyor. Hacim oluşturuyor. Ee, bir de biliyorsunuz e, hani öğrenciler var. Genellikle bu kriptoda kaldıraç yapanlar genellikle genç nesil. Çünkü bu kripto kaldıracı daha yeni çıktı. Forex uzun zamandan beri var. Ee, genç nesil olduğundan dolayı genellikle işte öğrenci kısım, işte ne bileyim yeni üniversiteden mezun olmuş, işte hayallere hayallere işte e, ne bileyim arabamı alayım, düğünümü yapayım, evimi alayım. Ha, ne yapıyor? Bu sefer kriptodan böyle spottan toplayacağımı kendisine kendisi şey gibi düşünüyor. Yani spot toplayacağımı kaldıracı kullanırım, yüz x girerim. Daha hızlı parayı bulurum. Ama maalesef kardeşim öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Yani öyle olsa keşke herkes de öyle öyle olsa keşke herkes zengin olsa. Ama maalesef öyle olmuyor. Çünkü bu kaldıraç dediğim şey gerçekten e, bağımlı haline de getirebiliyor. Benim bir arkadaşım var. Şu an psikolojik bir tedavi görüyor. Trader. E, kendisi evini satmış, arabasını satmış ve hepsinden kaldıraca girmiş. E, kendisi de yani hepsini batırmış. Bir de kendisi mühendis, makine mühendisi. Hanımı da doktor. O ne oldu? Ev huzuru bozuldu. Ondan sonra psikolojisi bozuldu. Ondan sonra bir de onun parasını kaybettikten sonra bir de daha ev kredisi var. Yıllarca ödemesi lazım. otuz sene boyunca arabasını da krediyle almıştı. Bir de karısının üstüne almıştı o arabayı. Onun ödemesi lazım. Ne oldu? Karısından boşandı. En sonunda kafayı yedi. Akıl hastanesinde tedavi görüyor. Kardeşim o işler çok zor. Yani kolay bir şey değil. Ha ben niye kullanıyorum? Ben açık açık söylüyorum her zaman. Ben kullandığım zaman ben size demiyorum ki işte Şu pozisyondan açıyorum, şu pozisyondan çıkıyorum, şuradan T-, T P alacağım demem yani. Ben kendim adrenalin bağımlısı olduğumdan dolayı, ben heyecanı sevdiğimden dolayı bana heyecanlı geliyor. E girdim, bütçe de şu şekilde. Ben hiçbir zaman kasamın iki x'iyle fazlasıyla girmiyorum. Atıyorum marjını bin dolar koyduysam yüz dolarla giriyorum. Bazen de şöyle giriyorum. elli dolarla giriyorum. Bir düzeltme gelirse eğer, çünkü bilemezsiniz yani bana kimse garanti veremez Bitcoin bir günde yaralanmayacak diye. Ya geçmişe baktığınız zaman geçmişteki grafiklerde görüyorsunuz. Her zaman ben girdim şu şekilde mesela bin dolar ya da beş bin dolar. Yani <laughs> kusura bakmayın yani beş bin dolar da fazla gelebilir. Diyeceksiniz sende çok mu para var? Hayır kardeşim, benim, benim kendi bütçem var. Kullandım. Benim her zaman girdiysem de bin dolarla yüz dolarını kul-, yüz dolar, bin dolar koyduysam marjına yüz dolarından girerim ya da elli dolarından girerim. Düzeltme geldiğinde alttan yine elli dolara eklerim. Bu şekilde ilerlerim ben. Ama çoğu benim yatırım genellikle spottandır. Çünkü spotta benim kafam rahat. Atıyorum bin dolarla batsam bile ben spottan tekrardan alırım. Ve kesinlikle ben cüzdanımdan ya da ne bileyim, e, kendi kazandığım paramdan, e, kaldıraca girmem. Yani kendi çalıştığım parayla kaldıraca girmem. Benim her zaman bazı prensiplerim vardır. Bizim için hayırlısı olsun kardeşlerim. Kesinlikle üzülmeyin. Yani <laughs> borsa önceden kripto yokken de insanlar borsadan zengin oluyordu. Yani kaldıraç kullanmadan da insanlar zengin olabiliyor. Yani hisse senedini alsanız da zengin olabiliyorsunuz. Azimli şekilde, istikrarlı şekilde aldıktan sonra, e, her zaman zengin olabilirsiniz. Yeter ki, e, bu kadar kısmet işi, bilemezsiniz tabii ki. E, gece uyku tutmadı. Öyle bir yayın yapayım dedim. E, bir de, e, bunun üzerine bir şey düşündüm ben sizin için. Bir saniye. Bin tane, ilk bin tane aboneme bir tane Lichess hediye vereceğim. Bu nedir arkadaş? Markasını göstermeyeyim şimdi. Ee, bu spottan aldığınız coinleri direkt bu soğuk cüzdana yüklüyor, yüklüyorsunuz. Yani bugün borsa bir şey olsa, ne bileyim batsa ya da ne bileyim şifrenizi kaybettiniz bile buraya yüklüyorsunuz. Bu cüzdan gibi soğuk cüzdan. En garantisi bu. İlk bin aboneme tespit edeceğim ve ona posta ile bunu göndereceğim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.